Yayınıma hoş geldiniz. Büyük bir olay var, büyük bir taarruz var. Gerçekten hepimizi büyük bir şaşkınlığa ve mutluluğa sevk eden gelişmeler var. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Bu anı yaşamak ve bu anı görmek çok önemli. Artık şurada gelişen tüm olaylar hepimiz için çok önemli. Şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'nin desteklediği gruplar çok büyük profesyonel adımlarla güneyimizde gelen işgalcilere karşı sen geliyorsan ben daha hızlı geliyorum diyor. Türkiye'nin bölgede çok büyük bir imparatorluk havası aldığı ve bu büyük gücünü iliklerine kadar bölgede dünyaya hissettirdiği bir anı yaşıyoruz. Halep'in bu kadar hızlı alınacağını kimse düşünemedi. Bu kadar hızlı bir baskını kimse hayal edemedi. Yapay gerginlikler gösterildi. Gruplar arasında yapay zorluklar zayıf gösterildi muhalifler. Türkiye'nin desteklediği bu gruplar inanılmaz iş çıkardılar. Ve bunun sonucunda şu anda Halep ve daha sayacağımız birçok müjde geldi. 49. Alay Hama'da kime katıldı? Tabii ki gördüğünüz gibi değerli izleyenler, muhaliflere katıldı. Şu anda Humus'a yakınız. Humus, evet Humus ve daha sonra Şam. Evet Humus, Hama arası kaç uzaklığı diyorsanız Humus'la Halep arası, işte Hama arası şu anda Hama'nın 34 kilometre arasında bir durum var. Ve Humus ve Şam arası da tabii ki 162 kilometre. Humus'u aldıktan sonra 160 kilometre sonra Şam var. Yani Esed rejimi çatırdıyor, Osmanlı ruhu yeniden bölgede nakşoluyor. Şimdi Tel Rifat'a bu gece girilecek. Muhtemelen bu gece Tel Rifat'ın anahtarları alınacak. Size sıcağı sıcağına bir görüntü getireyim. Bu görüntü Tel Rifat'ı almak isteyen yiğitlerin Tel Rifat'ın anahtarını bu gece teslim alacaklar. Belki sürpriz mi olur? Menbiç'i de alabilirler. Menbiç ve Tel Rifat alındı mı PKK tamamıyla Fırat'ın doğusuna süpürtülmüş olacak. Ve bu durum gerçekten muazzam. Bunu yapacak güçteydik. Neden bu kadar uzun sürdü diyenler. Şimdi Menbiç ve Tel Rifat arasında 2 saatlik bir zaman dilimi var.
Evet, 2 saatlik bir zaman dilimi var. Bu zaman dilimi M4 karayolu. Tabii ki burada da belli bir alanları zapt ettik. Yolda birbirlerine geçişleri ve destek olaylarına son verdik. Şu anda Menbiç ve Tel Rıfat arasındaki durumu izliyoruz. Şimdi neler olacak? Bu gece Tel Rıfat bizim olacak. Öyle böyle büyütmeyin. Neydi? PKK gitti, havalimanını kontrol altına almıştı gündüz, değil mi? Esed teslim etmişti. <laughs> Ama ne oldu biliyor musunuz? Havalimanını hemen muhalifler aldı. PKK arkasına bakmadan kaçtı. Usain Bolt bile böyle kaçmadı. İnanın ünlü koşucu Usain Bolt Esed çetelerini kıskanır oldu. Çünkü Esed çeteleri yayan öyle bir kaçmış ki inanın dürbünle izlenememiş. Bunlar şaka yollu sözler ama gerçekten öyle iyi kaçıyorlar. Tarih böyle kaçan bir ordu görmedi. Hele İranlı milisler inanılmaz. Zimbabveli, Afrikalı atletler onları kıskanır. İnanılmaz kaçıyorlar. Türkiye öyle eğitti ki Suriye Milli Ordusu'nu, muhalifleri öyle bir eğitti ki inanılmaz hızlı bir operasyon gerçekleşiyor. Bir Esed uçağı, evet, Beşar Esed'e bağlı bir uçak ne yapıldı? Bertaraf edildi, düşürüldü. Güzel gelişmeler var ve bu güzel gelişmeler sizi memnun edecek gelişmeler. Yardım çığlığı geldi PKK'dan. Putin bizi kurtar diyorlar. Putin, Rusya seni kurtarmaya gelirse onu kim kurtaracak? İran Dışişleri Bakanlığı açıklama üstüne açıklama yaptı. İran Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geliyormuş. Gelsin, bir Türk kahvesi içsin bakalım. Soğuk suyu da yanında içsin. Halep'teki çığlıklara kulak tıkayan İran şimdi hangi yüzle gelecek? Gördüğünüz gibi bölgede güçlü sözünü geçiren ve Orta Doğu'daki işgalci devlete mesaj veren bir Türkiye var. Diyor ki, sen işbirlikçilerinle, senin yanında olanlarla, gizli işbirliği içinde olup düşman gibi gözüktüğün kuvvetler artık karşısında, evet karşında onlar değil, biz varız. Türkiye'nin haritasına iyi bakalım. Türkiye sadece Türkiye değildir derken bunu kasteyledik. Musul ve Erbil'den de haberler gelecek. Onlara biraz zaman var ama emin olun Türkiye büyüyor. Büyümek zorunda. Güney sınırlarımız gerçekten bu şekilde korunacak. Türkiye bunun planını yaptı. Noktasına ve virgülle kadar. Sahadaki aşiretler de ayaklandı. Suriye'deki aşiretler de ayaklandı. İnanılmaz bir ayaklanma var. Suriye'nin başkenti Şam'da, Deria mahallesinde halk silahlandı, ayaklandı.
Ama bu sefer Esad devrilecek. İran ordusuna davet yollayacakmış Suriye. Çekil oradan. Öyle bir şey söz konusu dahi olamaz. İran ordusu cesaret edemez. İran'ın karada oraya nakil ve o askerlerini mobilize edecek bir durumu yok. Suriye geçici başbakanı, şu anda muhaliflerin atadığı başbakan açıklama yaptı. Tel Rifat'a giriyoruz. Tel Rifat'ı boyayın yeşile. Tel Rifat'ı boyayın. 100 kilometre ilerideki Menbiç'te bizim olacak. PKK'nın son günleri. Çığlık üstüne çığlık atıyorlar. Irak'tan açıklama gelmiş. Evet, Irak Başbakanı Muhammed Şil Sudani. Irak Esed'e her türlü desteği yapmaya hazır. Bunlar sembolik açıklamalar. Irak'ın da kendine hayrı yok. Ne yapabilecek? Ama hızlı bir şekilde düşmeli. Hama Halep'ten de hızlı düştü. Diğer bölgeler daha da hızlı düşecek. Bunu bilesiniz. Rejim askerlerine darbe çağrısı var deniyor. Yani Esed'i devirmek için bazı entrikalar var. Ve ne olursa olsun Türkiye burada hazır. Olası bir girdapta, olası bir anti müdahalede Türkiye hazır. Ve bu hazırlık öyle gerçekleşti. İranlı gazeteci diyor ki, İdlib'deki gruplar Türkiye'nin desteğiyle Halep'e saldırdılar. Türkiye'nin bu saldırılarda silah, lojistik ve siyasi desteği açıkça görülüyor. Türkiye'nin hedefi öncelikle Halep'i kontrol etmek. Halep Türkiye için çok önemli. Türkiye'nin hedefi öncelikle Halep'i kontrol etmek. Türkiye Halep'i resmi sınırları dışındaki bir toprağa sayıyor diyor. Günaydın İranlı yazar. Günaydın. Biz Halep'i kadim bir Türk şehri gördük. Türkiye'nin bölgeyi iyi okuması, Lübnan'dan gelen işgalci devleti durdurması gerekiyordu. İsrail'de panik var. Tabii ki Lübnan'da ve Suriye'de hedef yoktu ki. İstediği yere vuruyor, istediği yere giriyor, yol geçen gibi kullanıyordu. Ama şimdi karşısında çelik gibi duvarlar var. Türkiye'nin sınırları güneye uzandıkça Türkiye'nin olağan sınırları daha da güvende olacak. Çakma devletçiklerle güneyden gelen işgalciyi durduramayız. Türkiye bunu gördü. Vekaleten mi dersiniz? Destek kuvvetleri mi dersiniz? Suriye'de büyük bir güçlü ordu kurup bunu tampon bölge oluşturacağız. Her türlü desteği de vermekten imtina etmeyeceğiz. Çelik bir duvar olacak ve bundan sonra bizi izlemeye devam edecekler. Halep alındı, Hama alındı, şimdi Tel Rifat'ta. Sıra geliyor Menbiç'e. Çok hızlı ilerliyor. Haberci olarak şu anda bu hıza erişmek bizim için de gerçekten şaşırtıcı. Güzel şeyler oluyor. Devamı gelecek inşallah. Bu yayını tüm sevdiklerinizle, tüm Türk İslam dünyasıyla paylaşınız. Bu coşkuyu beraber yaşayınız. Hayırlı olsun. Bu bayram kutlu olsun. Güzel haberler daim olsun. Hoşça kalın.